Ada seferleri yapılmaktadır.
Evet arkadaşlar, şu anda Eminönü Derya Balık Ekmek'teyim.
The island to the Bamboo. There are scheduled expeditions to Island
Muhteşem lezzetlerini tatmaktayım şu anda. Evet, görüyorsunuz arkamda Galata Kulesi. Ve görüyorsunuz muhteşem lezzeti tadıyorum şu anda. Ayrıca çok değişik bir tat.
İstanbul Boğazı'nın tarihi ve doğal güzelliği eşliğinde 1 saat 45 dakika süren Boğaz turlarımız devam etmektedir.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Turumuz esnasında bu temiz sıcak ve soğuk içecekler ile hizmetinizdedir.
Muhteşem arkadaşlar. Hemen buraya gelmeniz lazım. Hemen.
Boğaz turumuz 7 yaş altı çocuklarımız için ücretsizdir.
Görüyorsunuz. Muhteşem lezzetli. Görüyorsunuz teknesi.
Eminönü Turol İskelesi'nden kalkan gemilerimizin rotası Avrupa yakası kıyılarını takip ederek 2. Boğaz Köprüsü'nden dönüş ve Anadolu yakası kıyılarını takip ederek tekrar Eminönü İskelesi'ne dönüştür.
İstanbul'a geldiğiniz zaman buraya uğramadan yapmayın arkadaşlar.
Turlarımız için rezervasyona gerek yoktur ve seferlerimiz her saat başı yapılmaktadır.
Muhteşem lezzet. Görüyorsunuz turşusu muhteşem.
Our bus service continues for 1 hour and 45 minutes.
Balığı deseniz süper. Tavsiye ediyorum size arkadaşlar bunu.
The company fare is 4.70 per person.
Şiddetle.
During our tour, our operators will service the passing Our bus finished tour 3 August 7 To leave of our ship the Eminönü Pier, following the European south coast, and turn from the second Bosphorus Bridge and follow the Anadolian south coast to the Eminönü Pier.
Görüyorsunuz VIP şeyini de bize eşlik etti arkadaşlar.
There is no need for a reservation for our tour as our expeditions are made over time. İskelemizden tarifeli olarak Ada, Heybeliada ve Büyükada seferleri yapılmaktadır.
Arkadaşlar vallahi parmaklarımı yiyeceğim şimdi. Gerçekten de bakın.
The
Dolu dolu malzeme, dolu dolu salatası arkadaşlar.
There are scheduled expeditions to the Prince Island, the 9 p.m.